İyi akşamlar. Koza Anadolu Metal günlük grafik. Şimdi biliyorsunuz bunu daha önce, yani bir yıldan fazladır ben videolarını yapıyorum ara ara. Bu sıklaştırdım son zamanlarda, daha çok bakmaya çalışıyorum. 12.80 civarından kıyamıyorlar bunu. Piyasa her geldiğinde yukarı doğru oradan bir trend yakalıyor. Geliyor bir daha bir trend yakalıyor. Aralığı geniş bir aralığı var Koza'nın. Koza Anadolu'nun trade mesela bu şeyle ayrışıyor arkadaşlar. Kozal'la biraz daha ayrışıyor. Yani İpeke ve Koza Anadolu Kozal gibi değil. O daha farklı onun trendi. Geldi gitti işte, geçen bir gevşedi tekrar. Daha ara bir yerden, yani 13.93 seviyesinden 14 seviyesinden bir destek buldu. O da yukarı doğru şöyle bir hamle içinde. Yani burada bir bugün 200 günden satıldı. Tabii takip edilir. Yani 15.27 burada bugün yüksekte 15.23 görüldü. Bu kısım geçiyorsa 15.50'ye kadar o kısımda arkada bırakılıyorsa muhtemelen piyasa tekrar 16.36 17 civarlarına odaklanabilir. Yani genellikle öyle olur. Çünkü bir direnç kırıldığı zaman teknik trade edenler, kısa vadeciler özellikle diğer bir dirence bakar. O yüzden hani çok yakın bir dirençte şu an. Bu kırılırsa bakalım bandın üst tarafına doğru belki bir hareket görebiliriz. Aşağıda şimdi bu tabloda şey zor. Yani stoplar nerede patlar falan böyle tahmin etmeye çalışırsınız. Yani yatırımcının davranışı ne olabilir burada? <clears throat> 14.70'in altı çok şey de değil. Yani marjda biraz dar, makas kısa orada. Onu söyleyeyim ama 14.70 veya 14.30 alınabilir. Bu kısmın altına giderse biraz daha böyle satış baskısı orada belki artabilir. Yani bu olmayacak arkadaş, bu 16-17 işi deyip bir vazgeçişte ihtimal dahilinde. Dolayısıyla yani burada tabii aslına bakarsanız yani genel manada stop 14'e falan konur. Bu tür durumlarda 14, hatta 14'ün altına, biraz daha altına yerleştirilebilir. Çünkü son alımların geldiği nokta orası. Hani o açıdan da doğru yerde orası aslında. Yani çünkü dip başlıyor. Dip başladığı zaman değil mi? Burada alanlar artık bir anlamı kalmıyor. Yani orada satıcı konuma geçiyor herkes. Ya da alanların bir kısmı satmış oluyor zaten. O yüzden hani asıl dediğim gibi majör kısım bu 14 civarları da çok böyle paranızın şeyi varsa, zamanı varsa, kayba tahammülünüz yoksa yine de 14.70 civarları veya 14.30 civarları da alınabilir. Yani bunlar böyle çok kısa destek olarak kullan. Aslında bunları söylemesem de olur bu aralıkları. Yani bunlar daha çok çünkü şey için çok kısa trade edenler için geçerli. Hani genel yatırımcı davranışı tekrar söylüyorum 14'e bakar burada.
Ya hacimler öyle anlamlı bir şekilde artış yok burada da. Hani ama eski hacimlerinden de çok düşük değil, onu da söyleyeyim. Yani bir aşırı düşük bir hacim de görmüyoruz. Yani bir kitle var. O kitle trade etmeye devam ediyormuş gibi duruyor hacim skalasına bakınca. Yani şurada bir ufak düşük zamanlar oldu. Aylık ortalama biraz boynunu aşağı bükmüş ama çok anlamlı değil şu anda. Pozitif göstergeler. RSI 54 kendi ortalamasının üstünde, o da yukarı doğru bir akım çiziyor. Baktığınız zaman MACD de 3. 4. yeşilini koymuş. Bir al sinyali üretmiş. Şey açısından sorun yok yani. Algoritmik açıdan herhangi bir sorun yok. Bunların dışında önemli bir şey de yok. Aslında tepede dediğim gibi bu biraz hafif dağınık tabii yatay bant gibi devam ediyor uzun zamandır. Zannediyorum hani 12'lerin altına inmeden de piyasa orayı bırakmadıkça çok büyük sorun çıkaracakmış gibi durmuyor uzun zamandır. Ama hani olur ya, bir haber olur, bir şey olur. Hani genel olarak Türkiye genelinde bir yıkım olur. Orada en kritik noktamız Koza'da. Onu başta da söyledim, sonunda da söyleyeyim. Bu 12 civarları. Yani bu satılıyorsa tehlike odur. O zaman kararlı bir satıcı vardır teknik olarak ve yeni bir dip arayışına girmiştir senet diye düşünürüz. Umarız tabii yani öyle bir şey olmaz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.